Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine E T S iki videosunda beraberiz. Bugünkü aracımız Toyota Cruiser aracı. Araç videolarından bir tanesi, çoktan beri çekmedik dedim, bu sefer araç videosu olsun. Araç gayet kaliteli, hoş, güzel yapılmış. Yabancıların yaptığı bir mod. O yüzden yapımcıları e, anlatmayacağım. Şu gövde falan komple değişiyor. üç tane gövde seçeneği var. Ben bunu seçtim. Siz de isterseniz diğerlerini seçebilirsiniz. Jantlar değişiyor. Şu e, basamak kaldırabiliyorsunuz ya da koyabiliyorsunuz. Aynaları değiştirebiliyorsunuz. E, üste tavan yapabiliyorsunuz. Birçok e, seçeneği var. Bagajı değiştirebiliyorsunuz aynı şekilde. Lastikler, jantlar, e, hepsini istediğiniz gibi zevkinize göre yapabilirsiniz. Hatta dışarıdan bir sesini duyalım, sonra içine geçelim. İçinde de güzel şeyler var. Evet, bu şekilde dışarıdan bir sesi var. Hatta içinden de bir dinleteyim sesi. Şöyle çalıştıralım. Gerçekte de böyle mi bilmiyorum ama e, gayet güzel bir e, animasyon yapmışlar. Şöyle biraz daha detaylı inceleyelim. Kapatalım. Göstergenin hepsi çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Açtım. Şurada bir güzel büyük bir navigasyonumuz var. Şu gövde komple değişiyor. İsterseniz gri e, yapabiliyorsunuz. İsterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Bence böyle daha güzel. Zevkinize göre değiştirebilirsiniz. Koltuklar falan bayağı kaliteli yapılmış. Deri kalitesini falan görebiliyorsunuz. Ama ona rağmen kasma, donma, herhangi bir F P S düşüşü yapmıyor. El frenimize bakalım ya. Sesine, animasyonu yok ama sesi mevcut. Camlarda bir sıkıntı var. Hemen açılıyor, kapanıyor ve ses devam ediyor. Diğer taraf da öyle. Çok hızlı iniyor. Ya sonuçta e, tır oyunu olduğu için yani bu tür ufak tefek hatalar olabilir. Yolumuza çıkalım. E, çekiliş hakkında da bilgi vereceğim size yolda. Ha, bu arada neredeyiz? Onu da göstereyim hemen. Roxantum haritasındayız. Extended Roxantum e, söyleyeyim. Son versiyonda şu şekilde biliyorsunuz. Buralara gitmiştik. Daha önce Kocaeli'ne falan Tüpraş'tan kalkmıştık hatta. Buraları gezdik. Bu sefer de şurada gezmediğimiz bir alan kaldı. Onu gezeceğiz. E, havaalanından çıkacağız. Şurada gördüğünüz gibi sağ tarafımızda havaalanı vardı. Sesleri duymuşsunuzdur. Şöyle rota çizdim ben. E, Marina'ya doğru. Hatta havaalanından havaalanından e, işte patron gitti. Aracı Marina'ya, yani tatile gideceğiz diyelim. Havaalanında bize aracı teslim etti. Biz onu indirdik, gönderdik abi. Şimdi tatile devam edeceğiz. Biraz hız denemesi yaptım.
E, yüz seksen üçe kadar dayanıyor. Sonrası gitmiyor. Tabii bir normal yoldayım. Yokuş aşağı falan belki yüz doksanı bulabilir. Turkish Cargo. Haritada bile-, biliyorsunuz biraz detaylı. Hem araç hem harita olmasına rağmen F P S düşüşü yok şu an. Normalde zaten altmış falan veriyor. Şu an hani araç ve harita ile beraber, e, kırk F P S'e kadar düşebiliyor. Yani bu da normal zaten. Yani böyle geze geze gideceğiz. Çok böyle basmayacağım. Siz isterseniz basabilirsiniz tabii. Araç da böyle hemen hızlı fırlayıp gitmiyor. O yüzden güzel. Böyle geze geze tadını çıkarta çıkarta gidelim. Ee, videonun başlangıcında söyledim. Yolları karıştırmayalım da. Heh, videonun başında söyledim. Çekiliş hakkında bilgi vereceğim diye. Arkadaşlar, e, canlı yayında da söyledim. E, çekiliş var diye ama çok böyle bir izdiham katılım olmadığı için devamı gelmedi. E, videoda da söyleyeyim, izleyen arkadaşlar zaten kulaktan kulağa gider diye düşünüyorum. Canlı yayında da aynı bunun, e, konusunu açarız. Şimdi, e, biliyorsunuz biz canlı yayını Twitch'te, DLive'da ve YouTube'da yapıyoruz. Bunlardan takip olacak, bildirimleri açacak. E, aynı zamanda Facebook'ta, Instagram'dan da yani, e, takip olacak. Çok basit zaten görevler. Bunlardan takibini yapıyorsunuz. S S'lerini alıyorsunuz. Sonra e, de, Discord'da gelip özelden resimlerini yani S S'lerini attığınızda ne oluyor ya? Niye durduk? S S'lerini attığınızda, e, çekilişe dahil olacaksınız. Çok böyle katılım olursa haftada bir yaparız. Yani çok böyle normal bir katılım olursa ayda, ayda bir tane yaparız ama, e, üç kişi yararlanır. Ama haftada bir kere yaparsak haftada bir, bir kişi yararlanır. O şekilde düşündüm. Tabii çok böyle bin, iki bin, üç bin falan katılım olursa o zaman haftada üç kişiye veririz. Bunları şaşırmayalım. Tırında ne iş var abi burada sol tarafta? Ee, tekrar diyorum. DLive'dan, Twitch'ten, YouTube'dan takip gelecek. Bildirimleri açacak. S S'leri bana atacak. Ee, Facebook'tan, Instagram'dan da takip edecek. Bu kadar basit.
beş tane yerden takip, üç yerinde takibin takip ettiğine dair e, bildirimleri açacak ve e, seslerini alıp bana atacak. Bu kadar basit. Sonra çekilişe dahil olacak tabii. Ya çekiliş ne diye soracak olursunuz, onu söylemeyi unuttuk. Ee, bizim ana oyunumuz biliyorsunuz E T S. E T S oyunu almak isteyip de alamayan arkadaşlara destek amaçlı bunu yapmak istiyorum. Ee, ne olur? Ee, oyunu olmayan oyun alırız ilk başta. Sonra ikinci çekilişte tekrardan kazanırsa da D L C'sini içine koyarız. Biliyorsunuz bir kırk dörtte Rusya falan gelecek diye düşünüyorum. Çünkü bayağı gecikti. Ya bir kırk dörtte olması bir kırk beşte kesin gelecek. E, Promos'ta biliyorsunuz son D L C istediği için e, Promos oynamak istiyorsanız son D L C alırız veya eksik D L C'niz varsa onu e, alırız diye düşünüyorum. Ha, E T S baktık ki çok rağbet görmüyor. E, Farbas'a geçeriz. Bus Simulator'a geçeriz. Ya, oyun çok simülatör biliyorsunuz. Ya, bu şekilde bir düşüncem var. Siz ne düşünürsünüz bilmiyorum. Sağ taraftan kaçacağız. Kendimizi sağa atalım biz. Rıcı amca sağda ben varım. Ona göre. Böyle birazcık hızlanalım ya. Değil mi? Arabanın hakkını verelim. Çok da böyle otobanda e, gitmek istemiyorum. O yüzden hep tali yolları seçerim. Dağ tepe, toprak yol falan. En iyi rota yoktur bende. Hep uzun yolları seçerim açıkçası. Çoğunuz zaten hep böyle otoban ya. Sürekli otobanda gidince bir anlamı kalmıyor. Bir tadı çıkmıyor. Ya ne bileyim böyle viraj alacaksın, iniş, iniş olacak, çıkış olacak. Değil mi? Tırda mesela rotardları falan çekiyorsunuz. Ya gayet keyifli oluyor. Ya siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum tabii ama biliyorsunuz zevkler ve renkler tartışılmaz. Biz Ankara yoluna mı girdik? Büyükçekmece, Gümrük o taraftan. Ya takılıyoruz kafamıza göre. Oo. Eyvah eyvah. Sakat işler yapıyoruz. Hadi kusura bakma ya.
Yolu bilmeyince böyle oluyor. Vallahi arabayı çizdirirsek patron ağzımızı sıçar. Adamı gönderdik tatile, biz de dedim o gelinceye kadar marina takılalım. Altımızda da Toyota Cruiser'ı aldık. Keyfini çıkartalım birazcık. Zaten şirket aracı olduğu için mazotta bir sıkıntı yok. Ne kadar yakmışsın, nerelere gitmişsin falan hesap vermiyoruz. Dayı ne yapıyorsun dayı? Oo. Abi yolu bilmeyince çok kötü oluyor ya. Daha önce buralara gitmedik. Bir de bunun direksiyonu bilmiyorum. Biraz daha hafif geldi bana. Yani sonuçta hep genelde tır otobüs kullandığımız için. Böyle sağdan kaçalım biz. Kornası da güzel bir şey anladın. Tam taksi kornası. Bazen farklı kornalar koyuyorlar araçlara. Bunun kornası da güzelmiş. Silivri Edirne Tekirdağ. Zaten e, Roxanne Marmara haritasında şey yok. E, Marmara'nın dışında bir yer olmadığı için Ankara'ya gitme şansımız yok. Yokuşta kalkışı güzel yalnız da şu arkadaş gitseydi iyi olacaktı. E, olan oldu. Ya arkadaş kaskoyu da bozdurmayalım şimdi. <laughs> Tamponu vurduk diye. Heh, gel bir daha vur üstüme. Dayı ne yapıyorsun ya? Arkadaş biz gittikçe o da geliyor. Dur hacı biz bir çıkalım. Heh. Ne yaparlarsa yapsınlar orada. Geri mi gelecekler, ileri mi gidecekler? Yani yap- yapay zekanın öyle bir sıkıntısı var. Vuruyorsunuz ya geri geliyor. Geri geliyor, ondan sonra ileri gidiyor. Tırlarda da öyle. Oh, dumanda biraz basalım. Şöyle gireceğiz.
Oh, Türk bayrağımızı asmışlar, ne güzel. Abi o manzara hiçbir şey değişmem. Türk bayrağı sonuçta. Normalde araç böyle mi bilmiyorum. Hiç bu tür araçları bilmediğimiz için gerçek hayatta ya biriniz bindiğini bilen veya araştıran bilen varsa yorumlar kısmına yazabilir. Yorumları eksik etmeyin arkadaşlar. Biliyorsunuz kanalda biraz etkileşim düşük. Ee, zaten çekilişte bundan dolayı yapacağız. Ya elimden geldiğince hem destek amaçlı hem kanalı büyütmek amaçlı. Ee, tabii bu sizin elinizde. Siz olmadan benim büyüme gibi şansım yok. Tek başıma büyüyemiyorum maalesef. O yüzden sizin desteklerinizle kanalı büyüteceğiz. Edirne Köprülü gişelerinden geçiyoruz. Bariyer diyor. Bariyer var mı? Var ama hepsi açık. Ha, otomatik geçiyoruz, iyi. Kuzey Marmara Otoyolu'ndan çıkıyorsunuz. İyi yolculuklar. Eyvallah. Çivril, Tekirdağ, İpsala. Tekirdağ'a doğru gidiyoruz aslında. Ama Tekirdağ'a gitmeyeceğiz. Marina'da bırakacağız biz. Marina'da bir tatil yapalım patron gelinceye kadar. Sağ tarafta dolu. O zaman biz şuradan ortadan geçelim. on altı euro. Of. Acı bayağı pahalıymış yalnız. on altı euro. Maaştan kesilecek bu benim tabi. Mazota karışmıyorlar ama şu an aracı şahsi olarak kullanıyorum. Aracın kalitesi güzel yalnız. Bak yolda giderken herhangi bir sarsmıyor. Sağa sola kaçma falan yok. Ya gayet normal. Güzel yapmışlar. Yabancıların yaptığı bir e, araç olduğu için gayet kaliteli olmuş. Yani Türkler kaliteli yapmıyor mu? Yapıyor tabii ama e, onların yaptıkları biraz daha farklı. Onlar da bizden alıyor. Biz onlardan alıyoruz. Takılıyoruz öyle. Marina'ya geldik sanırım. Aynen Marina'ya geldik. Evet, sağ taraftan biz yavaş yavaş Dayı ne yapıyorsun dayı? Sağ sinyali de vermişim. Seymen Çorlu. Hop, köpecik de var burada. E, biz nereden gireceğiz marinaya? Buradan mı? Ha, burada zaten yol kapalı. Kaptan Demirçelik kilometre, dört kilometre ilerideymiş. Çorlu'ya giriyormuş buradan biz. O zaman buradan mı gireceğiz? Bak oyunda da hatırlatmışlar. Evcil veya sokak hayvanlarına şey koyun diye. E, su ve mama koyun diye. E, marinaya nereden gireceğiz? Burada bir marina vardı ya. Dur bakalım. Geçtik mi? Hmm, birazcık geçmişiz. Şuradan bir dönelim biz. E karşıya nasıl geçeceğiz? Neyse sıkıntı yok. Şöyle dönelim diyeceğim. Ee, buradan geçiş de yok. Gel geri. Hop. Aman abi stoplarla yalan etmeyelim. Geldiğimiz yoldan geri gideceğiz. Marina biraz daha ileride. Kavşaktan çıkarız. Ters yola girmeyelim de. Buradan karşıya geçiş yok. O yüzden şöyle yapacağız. Birazcık ters yola girdik ama. Buradan geçiş yoktu herhalde. O yüzden mi? Marina'ya geçtik mi yine? Allah. Arkada kimse yok galiba. Yok, gel geri. Başımıza gelecek var. Allah. Başımıza gelecek var. Ne abi, B M W'ye mi çarptık bir de? Başımıza gelecek var. Heh, Marina'yı bulduk. Abi araç çalmak da çok zor ya. Aracı patronuna gizli götürdük ama çok zor yani. Ele emanet araç.
Dayı ne yapıyorsun orada be? Isınıyor mu? Başka bir şey mi yapıyor? <laughs> Heh. Abi şöyle çekelim biz. Şöyle yanaştıralım. Bak burada karavan da varmış. Şunun yanına. Hoppala. Evet, havaalanından marinaya geldik. Patronu bıraktık. Aracı aldık. Geldik burada. Kafamıza göre takılacağız. İşte yat var. E, karavan var. Kayık gemiler falan var. Takılacağız burada gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, Toyota Yaris e, aracını bugün keyifli bir şekilde sürdük. Araç gayet kaliteli olmuş. Yapanların eline koluna sağlık diyelim. Araçta modifiye seçenekleri var. Lastikler olsun, e, tekerlekler, gövde olsun. Yani bayağı bir yani slot olarak değil ama e, önü arkasını falan değiştirebiliyorsunuz keyfinize göre. Kafanıza göre takılabilirsiniz. Çekilişi de e, tekrardan hatırlatayım. Dediğim gibi beş e, yerden takip ediyorsunuz. YouTube, DLive, Twitch, e, Facebook ve Instagram'dan takip edip e, bunların S S'lerini Discord'dan özelden atıyorsunuz ve çekilişe dahil oluyorsunuz. Evet, kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.